Merhaba arkadaşlar. Bugünkü İngilizce konumuz E ve An takıları. İngilizce'de E ve An takıları isimlerden önce kullanılır. Peki ne zaman E ve ne zaman An diyeceğiz? Dilerseniz beraber öğrenelim. Haydi. Evet, daha önce söz edilmemiş veya hakkında bir şey bilinmeyen biri veya bir şeyden önce kullanılan belirtisiz bir tanıtıcıdır. Cümleye bir anlamı katar. She is, daha önce de işlediğimiz gibi she kadın için o demekti. Is ise to be fiilinin çekimlenmiş haliydi. She is yani o olmak. E ne oldu burada? Bir oldu. She is a beautiful woman. O güzel bir kadındır. Söyledik. He is a doctor. O olmak bir doktor. Yani o bir doktordur. Burada bir kelimesini çok kullanmayız. Yalnız biz biliriz ki e geldiği zaman bir demek anlamı taşıyor. O bir doktordur. A student bir öğrenci, a pen bir kalem. Yani bunu belirtmek için kullanırız genelde. Sadece student demeyiz de a student deriz. Ya da sadece kalem pen demeyiz de a pen deriz, bir kalem olduğunu belirtmek için. Ya da iki tane ise iki kalem, two pen deriz. Yani burada one yerine e geliyor diye düşünebilirsiniz. Bir isim B, D, C yani sessiz harflerden D, Y, Z gibi ünsüz bir sesle başlıyorsa kendinden önce E gelir. Ya da E, A, E, I, O, U gibi ünlü yani sesli bir sesle başlıyorsa da kendisinden önce An alır. Yani çok basit. Bizim Türkçemizde sesli harf ile başlıyorsa burada E, A, ondan sonra O gibi, I gibi harflerle başlıyorsa kelime An geliyor. Eğer normal B, D, C, D, Y, Z gibi ya da bu diğer harflerle başlıyorsa da ne oluyor burada? E ile başlıyor. Burada bakın apple A ile başladı. An apple oldu. Aeroplane burada An oldu. A ile başladı. An orange O ile başladı. An oldu. Egg yumurta demek. An egg yine bakın An geldi. Neden? Çünkü E ile başladı yumurta. Dikkat etmemizde gereken bir kısım var burada. Ünlü veya ünsüz harf değil, ünlü veya ünsüz ses diyoruz. Çünkü e, burada da göreceğimiz gibi bunlar birbirinden farklı şeylerdir. Çünkü İngilizce'de bazı ünlü harfler kelime içinde ünsüz olarak okunabilirler. Mesela unit nasıl okunuyor? Unit diye okunuyor. Uniform, uniform diye okunuyor. Y ile başlıyor. Y ile başladığı zaman ne olur? Burada E ile başlar. Yani N gelmez de E gelir.
Burada devam edecek olursak U N, yani bu kısaltılmış. Ee, University yine Y ile başladı. Union yine U. One burada W ile başladığı için bunlara da E geliyor. Bu kelimeler cümle içinde tekil anlamlarda kullanıldıklarında kendilerinden önce A alırlar. Yani E. A unit, az önce de söylediğimiz gibi A union, A uniform, A one pound note, A European, A university student, yani bir üniversite öğrencisi ya da bir Avrupalı. Bazı kelimelerin ilk harfleri olan ünsüz harfler okunmazlar. Örneğin honest, yani burada H okumuyor da honest şeklinde okunuyor. Ve hour, yani hour değil de hour. Kelimeleri sessiz harflerle başlamasalar da okunurlarken bu kelimelerin ilk harfleri okunmaz. Yani hour diyoruz. Ayrıca M P gibi kısaltmalar harf harf okunurlar ve burada olduğu gibi ilk harf sesli bir sesle söylenebilir. Yani bu şekilde e, devam edecek olursak bu kelimeler cümle içinde tekil anlamda kullanıldıklarında kendilerinden önce an alırlar. An hour. Bakın burada H ile başladığı için normalde burada ne olması gerekiyordu? E oluyordu. Ama bakın nasıl okuyoruz biz? Hour okuyoruz. Onun için an, yani hour. Burada O ile başlıyoruz diye farz edin. A ile başlıyoruz. Hour, yani an hour. An L M cigarette. Normalde burada L M ne? L ile başladığı için A gelecekti. Ama L bakın E ile başlıyor. Okunuş, çünkü okunuşa göre yapıyoruz bunu. Yazılışa göre değil. An S O S. Yine bakın S ne ile başlıyor? Edirne ile başlıyor. Edirne, Samsun. S. S O S. An L plate. Yani burada da L E ile başladığı için Edirne, Lüleburgaz. L plate. X-ray I harfiyle başlıyor. Honest H okunmadığı için an honest man. O kibar bir beyefendi diyebiliriz. An hour paid worker. Yani saatlik ödeme yapılan bir işçi. N R A F officer. Burada N ile başlıyor çünkü R A ile başladığı için. An honorary degree. Yani O ile başlıyor burada. H okunmadığı için. N M P yukarıda bahsettiğimiz gibi E ile başlıyor. Burada An S S officer E ile başlıyor. An honor burada da H okunmadığı için N ile başladığını söyleyebiliriz.
Evet, burada alıştırmalar mevcut. Evet, burada alıştırma Evet, burada alıştırmalar kısmına geçtik. Burada boşluklarda e veya n yazacağız. This is an English grammar book. Bu İngilizce gramer kitabıdır. An geldi çünkü e ile başladığı için. Teacher T ile başlıyor. E geldi. Burada U N az önce bahsettiğimiz gibi she is a U N officer olmaz. Burada U N olduğu için Y ile başlıyor. N olacak burada. This is an apple. This is an table doğru. Hourly paid worker yani saatlik ödeme ile çalışan bir işçi. Burada da hour yani e, A harfiyle ya da O harfiyle başladığı için kelimeye an geliyor. Doğru. This is a good university. Bu şekilde devam ediliyor. Devam edecek olursak hmm, headache baş ağrısı demek. Son oğul demek. E, o kadının bir oğlu var gibisinden. Buradan devam edecek olursak eğer burada da E ve N kullanarak aşağıdaki nesnelerin ne olduklarını yazınız. A towel bir havlu. E eraser silgi doğru. An armchair doğru. A sweater doğru. An axe doğru. An onion soğan doğru. Burada devam edecek olursak sağ tarafta e, kullanıldığı yerler e, kendisinden önce söz edilmemiş isimlerle birlikte I have a car. Benim bir arabam var. Yani daha önce kullanılmamış bir e, konu geçmemiş araba hakkında. Biz burada ne diyoruz? I have a car. Benim bir arabam var. Ama arabanın rengi belli değil, modeli belli değil. Ondan sonra e, markası belli değil. Onun için I have a car. Benim bir arabam var sıradan. E, ama bunları söyleseydik A olmazdı. E, Bunu da ileriki konularda değinelim. Yani my car şeklinde de ilerlerde. O zaman the olurdu. Belirtilen, belli olan bir e, nesne için the kullanıyoruz. Evet, burada devam edecek olursak eğer I have a pain in my arm. Kolumda bir ağrı var. A pain. She is a nurse. O bir hemşiredir. Bir tane anlamında a five pound note. Bir tane beş poundluk bank note. A dozen yani bir düzine. An egg is twenty pence yani bir tane yumurta yirmi centtir. There is a woman on the horse. Atın üstünde bir kadın var. Burada bakın the geldi. The ne demek? Bilinen bir at. At görünüyor çünkü biliyoruz. O atın üstünde bir kadın var şeklinde söylüyoruz. Her bir günde, ayda şeklinde de we eat three times a day. Biz günde üç kere yemek yeriz. We have six exams a week. Bizim haftada altı sınavımız olur. A triangle has three corners. Her bir üçgenin üç köşesi vardır. The eggs are one a dozen. One dollar. Yumurtaların her bir düzinesi bir dolardır. We eat three times a day. Burada a day yani bir günde şeklinde söyleniyor. Tek görünen bir çift şeyden önce. There is a cup and saucer on the table. Masanın üzerinde bir fincan ve bir fincan tabağı var. Bakın a cup, bir kap. She has a bucket and spade in her hand. Elinde bir kova ve kürek var şeklinde de bu şekilde söyleniyor. Devam edecek olursak eğer bir sonraki sayfada hmm, hmm. Evet. A kilo of tomatoes yani birimden önce de a söylenir. Burada a kilo of tomatoes, a packet of cigarettes bir paket, a bottle of wine bir şişe şarap, cup of coffee yine bunlarda a e, ya da an alırlar. A piece of cheese bir dilim peynir yani peynirden bir dilim şeklinde söylenir. A can of paint. Can demek teneke demek. E, boyadan bir teneke şeklinde söyleniriz. Hmm, belli bir miktar anlamında she has a good knowledge of mathematics. İyi bir matematik bilgisi var. A good oldu bakın. Have a look at these cell phones. Bu, tele, bu cep telefonlarına bir bakıver gibisinden. Bu da bir kalıptır. Have a look şeklinde söylenir. İsim olarak kullanılan fiillerin ing hallerinden önce, bu ileride öğreneceğimiz bir konu. Aklınızı karıştırmasın. They are holding a meeting now. Şu anda bir toplantı yapıyorlar.
Bunu ileriki zamanlarda ing takısını öğreneceğiz. This is a driving license. Bu bir sürücü belgesidir, ehliyetidir şeklinde de söylenir. Bir çeşit anlamında this is a good one. Yani e, iyi mi, ne e, şeklinde olduğunu, markası, modelini söylerken de a kullanabiliriz. E, this is a good Kavaklıdere. Bu Kavaklıdere'nin güzel bir şarabından bir tanesidir şeklinde. Yani bu iyi bir Kavaklıdere şarabıdır şeklinde söylenir. This is a good pen. Bu iyi bir kalemdir şeklinde söylenir. Ressam adlarıyla beraber mesela bu e, bir Picasso resmidir. This painting is a Picasso. Bu Picasso'ya ait bir resimdir. Bu bir Picasso resmidir şeklinde söylenebilir. Buradan devam edecek olursak eğer e, this is an Abidin Dino. Bu bir Abidin Dino e, resmidir. Abidin A ile başladığı için N geldi. Hmm, this painting is a Gauguin. Yani bu Gauguin'a ait bir resimdir. Ee, benzeri o vasıflarda anlamında this girl is a new Elizabeth Taylor. Yani bu kadın Elizabeth Taylor'a benziyor şeklinde söylenebilir. She is a new Elizabeth Taylor. Bakın, bu yeni bir Elizabeth Taylor. A new şeklinde de söylenebilir. Yani E yine burada gelir. This young actor is a new Ayhan Işık. Bu genç aktör yeni bir Ayhan Işık'tır şeklinde söylenir. This young politician is an new Ecevit. Yani Ecevit'e benzeyen, e, onun yolunda ilerleyen bir yeni politik e, kişi yetişiyor şeklinde de benzetme yapılırken de E veya N kullanılır. Bilinmeyen bir insan adı veya bazı tarihlerle ile birlikte de A kullanılır. A Mister Brown is waiting for you. Bir Bay Brown sizi bekliyor. I can't imagine, düşünemiyorum yani. A Christmas without you. Sensiz bir yılbaşı, Noel düşünemiyorum şeklinde de A Christmas, bir Noel şeklinde söylenir. E, half, rather, quite, such, what'tan sonra da söylenebilir. Yani bu ne güzel bir gün. What a nice day. E, bir tane e, grup vardı. It's a Beautiful Day diyordu. Bon Jovi'di galiba. Bon Jovi'nin bir şarkısı. Orada da e, aklıma gelmişken söyledim. What a nice day. Ne güzel bir gün. She's a quite a beautiful girl. Oldukça güzel bir kız. I haven't got such a nice car. Böyle güzel bir arabam yok, olmadı. Söylen, e, bu şekilde söyleniyor. He's got half an apple. Yarım elması var da an apple. Bakın A geldi. Ondan önce de an geldi. I've got half an hour. Yarım saatim var.
Burada da that's rather a boring book. Şu oldukça sıkıcı bir kitap. What an interesting book. Ne ilginç bir kitap. Evet, oldukça kapsamlı bir şekilde İngilizce'deki a ve an kalıplarına değindik. Sizin eğer konuyla ilgili bir sorunuz veya farklı bir talebiniz olursa açıklama kısmında bulunan mail adresi üzerinden mail göndererek benimle iletişime geçebilirsiniz. Herhangi bir özel ders için bir talebiniz olursa da yine mail gönderebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dilerim. Hoşça kalın. See you.